Her ticari kamyonun kalbinde otoyolun adeta kara kutusu diyebileceğimiz bir cihaz var. İçinde öyle sırlar saklı ki bazen bir davayı çözüyor, bazen de bir kazanın bütün seyrini değiştiriyor. Evet, bu bölümde takografın o gizemli dünyasına dalıyoruz. Şimdi şöyle bir sahne hayal edin. Çok sık yaşanır. Bir şoför diyor ki benim ödenmemiş fazla mesaim var. İşveren de diyor ki hayır yok. Peki kim doğruyu söylüyor? Genelde bu iş mahkemede birinin sözünün diğerine karşı olduğu çözülmesi zor bir düğüme dönüşür.
Ama ya ortada hiç uyumayan, asla unutmayan ve yalan söylemesi imkansız olan dijital bir tanık varsa? İşte o tanık her şeyi saniye saniye kaydediyor. Gelin şimdi o dijital tanığın, yani takografın bize neler anlattığına bir kulak verelim.
Evet, bu dijital tanık, takografın ta kendisi. Ve şunu bilmek çok önemli. Yasalar bu cihazdan gelen verileri o kadar ciddiye alıyor ki, mahkemeye sunulduğunda neredeyse çürütülmesi imkansız bir kanıt halinde geliyor.
İşte bu yüzden işverenler için ama veriler silindi ya da biz kaydetmedik gibi bahaneler pek işe yaramıyor. Çünkü kanunlar çok net. İşverenin yasal bir görevi var. Bu verileri her 90 günde bir indirip arşivlemek ve takografı her zaman çalışır durumda tutmak zorunda. Hatta veriler kaybolsa bile devletin veri tabanından geri getirme imkanı bile var.
Ve şimdi geldik işin en can alıcı noktasına. Hukuk Muhakemeleri Kanunu'na göre eğer işveren bu yasal olarak zorunlu olan kayıtları mahkemeye sunamazsa ne olur biliyor musunuz? Hakim, şoförün iddiasını doğru kabul edebilir. Yani kanıtı sunamamak davayı doğrudan kaybetmek anlamına gelebilir. İşte oyunun kuralı bu kadar basit.
Peki tamam, bu veriler çok önemli dedik. Ama tam olarak ne anlatıyor bize? Şimdi gelin takografın o basit gibi görünen sembollerinin dilini çözelim. Çünkü bu semboller aslında doğrudan kimin ne kadar çalışıp ne kadar ücret alacağını söylüyor. Aslında her şey dört tane temel sembole bakıyor. Bakın, direksiyon işareti sürüş demek, bu zaten belli. Çekiçler yükleme boşaltma gibi diğer işleri gösteriyor. O zarfa benzeyen çarpı işareti hazırda bekleme demek. Ve son olarak yatak sembolü de dinlenme. Şimdi dikkat, bu dört sembolden tam üçü yasal olarak mesai sayılıyor ve ücretinin ödenmesi gerekiyor. Anlaşmazlıkların çoğu da işte o zarf gibi olan hazırda bekleme sembolünden çıkıyor. Nedir bu? Şoför belki direksiyon başında değil ama aracın yanında bekliyor, ayrılamıyor, her an hadi gidiyoruz denmesini bekliyor. İşte kanun diyor ki bu durum dinlenme değil, göreve hazır olmaktır ve bu da net bir şekilde çalışma süresidir.
Peki, en çok gözden kaçırılan o hani gizli diyebileceğimiz ve genelde ödenmeyen fazla mesailer nerede saklı?
Şimdi gelin bu gizli çalışma saatlerinin en sık karşımıza çıktığı iki duruma bakalım. Bakın, bu bölümden aklınızda sadece tek bir şey kalacaksa o da bu olsun. 15 dakikanın altındaki duraklamalar kesinlikle mola değildir. Bu o kadar temel bir kural ki bütün mesai hesaplamalarını baştan aşağı değiştiriyor. Evet, 15 dakika. İşte bu sihirli rakam. Bir duraklamanın mola mı yoksa hala işin bir parçası mı olduğunu belirleyen o kritik eşik. Eğer duraklama 15 dakikadan bir saniye bile kısaysa o süre hala çalışmadır. Nokta. Neden mi böyle? Çok basit. Düşünsenize, kırmızı ışıkta, trafik sıkışıklığında ya da gişede bekleyen şoför aslında dinleniyor mu? Tabii ki hayır. Gözü yolda, ayağı frende, her an harekete geçmeye hazır. Yani aracın ve trafiğin kontrolü onda. İşte bu, tanımı gereği işin ta kendisidir ve ücreti ödenmelidir. Gelelim ikinci büyük yanılgıya, yardımcı şoför meselesi. Hani o yandaki koltukta oturan şoförün dinlendiği sanılır ya. Aslında hiç de öyle değil. O şoför yasal olarak dinlenmiyor, hazırda bekleme modunda görev başında sayılıyor. Yani o sürede tıpkı direksiyondaki süre gibi ücretli bir çalışma süresidir. Şimdiye kadar ücretlerden, mesailerden bahsettik ama şimdi konuyu çok daha ciddi, çok daha yüksek riskler taşıyan bir alana taşıyoruz. Bir kaza anına ve sonrasındaki soruşturmaya.
Bir kaza olduğunda takograf tam anlamıyla aracın kara kutusuna dönüşür. Çarpışmadan hemen önceki o kritik saniyeler var ya, işte o anlarda aracın hızı neydi, şoför ne yapıyordu, bütün bu bilgileri kaydeder. Kısacası kazanın nedenini aydınlatacak en önemli kanıtlar o kutunun içindedir.
Fakat burada inanılmaz bir zamana karşı yarış başlıyor. Çünkü bu çok değerli saniye saniye hız verileri cihazın çok küçük bir hafıza bölümünde tutuluyor ve araç çalışmaya devam ederse veya kontağı bile açılıp kapansa yeni veriler eskilerin üzerine yazılmaya başlar. Yani o paha biçilmez kanıtlar kelimenin tam anlamıyla buharlaşıp uçar, sonsuza dek kaybolur.
İşte bu yüzden kural çok ama çok net. Bir kazanın en doğru şekilde analiz edilebilmesi için takograf verilerinin bir uzman tarafından kazadan hemen sonra, hatta araç daha çekiciye bile yüklenmeden önce indirilmesi şart. Unutmayın, geçen her dakika gerçeğin bir parçasını sonsuza dek siliyor.
Evet, gördük ki takograf aslında yasal bir zorunluluk olmanın çok ötesinde, doğru okunduğunda gerçeği ortaya çıkaran müthiş bir güç. Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra aklımızda kalması gereken en temel noktalar neler?
Özetle şunları unutmayalım. Takograf verileri tarafsız ve çürütülmesi zor bir kanıttır. 15 dakikadan kısa duraklamalar ve yardımcı şoförün geçirdiği süre kesinlikle ücretli iştir. Ve bir kaza anında bu veriler inanılmaz derecede kırılgandır, hemen güvence altına alınmalıdır. İşte bu bilgiyi bilmek sizi maddi gerçeği bulma konusunda çok daha güçlü kılar. Ve aslında takograflar bu işin sadece başlangıcı. Şöyle bir düşünün, yollardaki her araç yavaş yavaş yürüyen bir veri kayıt cihazına dönüşüyor. Peki bu durum gelecekte kanıt ve adalet kavramlarını nasıl sonsuza dek değiştirecek? İşte bu soru hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.